Selam! Bu videom sizler için çocuklar. Aktivite evi yapıyoruz bugün. Aktiviteyi neden yapıyoruz? Özellikle pandemi sürecinde egzersiz yapmaktan yoruldum, sıkıldım, yapamıyorum diyerek anne babalarımızı bayağı bir zorluyoruz. Hareketsiz kaldığımız için çok fazla insülin direnci gibi problemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Kilo problemimiz, büyüme gelişme durumunda birazcık e, sıkıntılarımız olabiliyor. O yüzden hareketi çok önemsiyoruz ve bunu eğlenceli hale nasıl getirebiliriz? Bununla alakalı bir e, yöntemim var. Bir kağıt alıyorsunuz. İstediğiniz renkte alın. Sizin hoşunuza giden, böyle keyifle kullanacağınız renkli kağıtlardan istediğiniz rengi seçebilme özgürlüğünüz var. Cümleleri uzatır Bengü ablanız. Hep böyledir bu işler. Oluyor bazen, tamam. Kusura bakmayın. Şimdi bir kağıt aldınız. Bir makasımız var. Bir de üzerine yazmak için kalemimiz. Özellikle renkleri sevdiğiniz, sizi eğlendiren renklerden rengarenk seçebilirsiniz. Şimdi hazırsanız üzerine ne yazacağız, nasıl başlayacağız ona geliyorum. Şimdi kağıdımız, kalemimiz hazır. Ne yapıyoruz? Bir hafta için hazırlayacağımız aktivite kutumuz için yedi tane sevdiğiniz e, aktiviteyi, egzersizi, birazcık böyle bize kalori harcatacak, koşacağız, oynayacağız, zıplayacağız, bu tür şeylere yardımcı olacak aktiviteler sıralamanızı istiyorum. Şimdi ben düşüneceğim, benim hoşuma giden yedi tane aktivite yazacağım. Sizler de ben yazarken birazcık üzerine düşünün ve hemen maddeleri sıralayın istiyorum. Hadi başlayalım. Dadam, benim hazır, ben hazırım. Sizler de hazırladıysanız şimdi makasımızla tek tek her maddeyi kesiyoruz. Hazır mısınız? Şimdi bunları küçük küçük kestim ve katlayacağım. Hepsini tek tek katlıyorum ve kendim için belirlediğim bir kutunun içerisinde toplayacağım. Burada amacımız ne biliyor musunuz? Her güne bir hareket seçerek bir hareket yapıyoruz. Hareketsiz kalmıyoruz. Bir de üstelik kendi aktivite kutumuzu kendimiz yaptığımız için buradaki maddelerin hepsi sizin hoşunuza giden, sizin severek yaptığınız e, e, aktivitelerden, egzersizlerden oluyor. O yüzden bence çok eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Hepsini katlıyoruz. yedi güne yedi ayrı aktivitemiz var. Şimdi kutumuzu oluşturduktan sonra içerisine attığımız ve çektiğimiz e, kağıdımızı tekrar içerisine koymamanızı öneririm. Çünkü her güne farklı gelirse bence daha heyecanlı ve daha e, eğlenceli olur. Acaba bugün ne gelecek diye düşünürüz. Ama isterseniz aynısını yapmak benim için sorun değil, ben onu da yaparım Bengü abla diyorsanız o zaman tekrar kutunun içerisine atabilirsiniz. Şimdi kutunun içerisine bunları yerleştiriyorum. Ondan sonra kutum hazır.
Sabah uyandım. Bugün hangi egzersiz yapacağım? Bugün aktivite olarak neyi seçeceğim diye düşündük. Kutumuzu açıyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Tabii ki benim en çok e, yapmaktan hoşlandığım dans etmek çıktı. O zaman ne yapıyorum? Burada seçtiğim kağıtlardan otuz kırk beş dakika aralığında aktivitemi tamamlıyorum. Sonra isterseniz yine kutunun içerisine atıyorsunuz, isterseniz de dışarıda kalabilir. Hepsi olabilir ama hareket ettikçe boyumuz uzayacak, kemiklerimiz gelişecek, aldığımız besinleri vücudumuz daha iyi kullanacak ve kilo dengemize de yardımcı olacak bu süreçte. Evde sıkıntımızı birazcık azaltacağız. Evde sıkıntımızı bir şekilde azaltmış olacağız. Bence çok eğlenceli geçecek. Sizden de fotoğraf, video bekliyorum aktivite kutularınızla ilgili. O zaman ben kutumu kapatıyorum. Bakalım yarın şansıma ne çıkacak, ne seçeceğim. Ona göre hareketlerime başlayacağım. Görüşürüz.